Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugün daha önce bahsetmiş olduğumuz Sui testnetinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Sui testnet Wave 2'ye geçti. O yüzden Aptos gibi airdrop ihtimali çok yüksek görüyoruz. Kesinlikle kaçırmamamız gerekiyor Sui testneti ve görevleri yapmamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere Aptos'ta birkaç görev yaparak, sadece birkaç işlem yaparak binlerce dolar kazandığını söylemiştik. Bunun yanında da Sui de aslında Aptos'a en büyük rakip olarak görülüyor ve bu şekilde değerlendiriliyor. Öncelikle arkadaşlar, daha coin'i çıkmadan testnet aşamasındayken ekosistemine bakalım. Ekosisteminde gördüğünüz gibi daha henüz coin çıkmadan sadece testnet bölümünde çok büyük yatırımları ve partnerleri var. Gördüğünüz gibi DeFi, DEX, Gaming, Wallet gibi her alanda, NFT gibi her alanda partnerleri var aslında. Onlarla birlikte çalışıyorlar. Onlar da airdrop yapıyorlar Sui Network ağında. Hatta Naming Services'ta gördüğünüz gibi Sui Name Services var. Hatırladığınız üzere son çektiğimiz videoda şöyle göstereyim. Sui Name Services adı altında 2023'ün 3. çeyreğinde Sui Name Services bir airdrop yapacağından bahsetmiştik ve çok basit işlemlerle şöyle göstereyim. Sadece Sui Wallet'umuzu bağlayıp buradan bir tane domain alıp bu işlemleri tamamlamıştık. Öncelikle tabii ki bizim bu işlemleri yapabilmemiz için biz Sui Wallet'a ihtiyacımız vardı. Bunu zaten ilk önceki ilk Sui Network videomu çekerken kurulumdan bahsetmiştim. Zaten her zaman olduğu gibi MetaMask gibi, Trust Wallet gibi kurulum aynı şekilde oluyor. Yapamayanlar için videoyu tekrardan izleyebilirler. Ondan sonra Sui Name Service adında görevler duyurdular. Tekrar tekrar sürekli bu görevler geliyor ve biz bu görevleri kaçırmamamız gerekiyor. İşte Discord kanalına katılmamız gerekiyor. Twitter'ını takip etmemiz gerekiyor. Ve Crew3 görevlerini yapmamız gerekiyor. Onlardan da bahsedeceğim. Bugün kullanacağımız linklerin hepsini de açıklama kısmına da bırakacağım zaten. Sui Network'la arkadaşlar, yani testnetlerine katılırken belli bir tarih yok. Hala devam ediyor. Bu ilk videomu izleyerek onda linkini bırakırım. Sui Name Service videosunun linkini de bırakırım. Bu işlemleri hala hazırda her zaman yapabiliriz. Bir kısıt, bir tarih söz konusu değil. Şu an hala testnet aşamasında çünkü. Dediğim gibi testnetlere katılmak oldukça basit aslında. Bir tane wallet'ımız oluyor. Crew3 sitesinde kesinlikle üyeliğimizin, yani en azından Twitter'la bağlanmamız gerekiyor. Discord'umuzun olması gerekiyor. Kanallarında takipte kalabilmek için. Çünkü Twitter'da ve Discord'dan günlük olarak aslında ödüller, görevler de veriyorlar. Onları da yapabiliyoruz. Sürekli takipte kalmamız gerekiyor aslında. Şimdi biz bunlara katılırken her zaman olduğu gibi söylediğimiz gibi wallet'ımız var. Fakat bugün yapacağımız işlemlerde de Wallet'ımızın güncel olması gerekiyor. Öncelikle bunu güncellememiz için şöyle eklentilere tıklıyoruz. Uzantıyı yönet diyelim. Bakın burada geliştirici modu açık olması gerekiyor ve ondan sonra güncelle dediğimizde wallet'ımız güncelleniyor. Güncel hali olmasına dikkat edelim görevleri yapabilmemiz için. Uzantı güncellendi. Şimdi arkadaşlar tıkladığımızda tekrardan giriş istiyor bizden. Gördüğünüz üzere uygulama güncellendi ve Stake Earn bölümü açıldı. Biz ne yapmıştık arkadaşlar? Burada şöyle Apps'ten göstereyim. Daha önce katıldığımız şeylerde işte Bluemove'a katılmıştık. Sui Name Services yapmıştık. İşte SuiSwap yapmıştık. Likidite ve swap işlemleri yapmıştık. Burası güncel olduğunda yeni yeni şeyler de ekleniyor ve onları da kullanabiliyoruz. Burada yapmadığımız ne var arkadaşlar? Öncelikle bizim Sui bakiyemiz yoksa, testnet bakiyemiz yoksa şuraya tıklayıp buranın devnet olmasına dikkat ediyorduk. Request devnet Sui Tokens dediğimizde bir saatte bir 3 kere 0.5 bakiye alabiliyoruz. Fakat alamayanlar için ise, yani buradan sorun yaşayanlar için ise adresimizi öncelikle kopyalayalım. Bunların Discord kanalına gideceğiz. Discord kanallarının linkini bırakırım aşağıya. Discord kanalına katılım sağladıktan sonra aşağı inip burada Devnet Faucet bölümüne bakın, gördüğünüz gibi herkes yazıyor zaten, örnekleri mevcut. Ünlem işareti şöyle göstereyim hatta, ünlem işareti faucet yazıp boşluk bırakıp cüzdan adresinizi yazıp yapıştırdığınızda bakiyemiz yüklenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi benim de bakiyem 0.37, birazdan güncellenir. Evet, gördüğünüz gibi 0.42 oldu. Bu şekilde testnet bakiyesine bakiye ekleyebiliyoruz ve işlemleri yapabilmemiz için. Şimdi burada bizim yapmadığımız ne var? Farklı olarak şöyle göstereyim. Dediğim gibi Stake Earn bölümünü yapmamıştık. Yeni güncelleme geldi çünkü. Bunu da yapalım. Yapalım bakalım. Bakın validatörler var burada. Herhangi birine tıklayalım. Select amount diyelim. Bizden bir bakiye girmemizi istiyor. 0.05 diyelim. Stake now diyelim. En azından bu işlemi de birkaç kere yapmış olalım ki farklı bir görev olduğu için bunu da denemiş olalım. Gördüğünüz gibi aktivitelerde görünüyor zaten. Tekrardan tıklayalım herhangi birine. Gördüğünüz gibi currently staked 0.05 Sui gösteriyor zaten APY olarak. Başka birine tıklayalım. Sıfıra tıklayalım. Select amount diyelim. 0.08 diyelim mesela. Stake now diyelim. Bu işlemleri de iki kere ya 2-3 kere yaparsak fayda var. En azından denemiş oluyoruz. Görevler bu şekilde oluyor aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit şekillerde yapılabiliyor. Onun dışında burada daha önceki görevlere katılmıştık. Şimdi bugünkü gelen en son görevden de bahsedeceğim. Fakat öncelikle hatırladığınız gibi ilk çektiğimiz videoda Bluemove Launchpad'inde NFT mint ediyorduk. Şöyle launch'a tıklayalım. Bakın arkadaşlar, 0.1 Sui ile Goats of Sui mint edilir durumda. Bunu deneyelim. Ben denediğimde sürekli bakiyenizin yeterli olduğu söyleniyor. Fakat bakiyem 0.4, burada 0.1 diyor.
Ara ara girip deneyebiliriz. Muhtemelen testnet aşamasında olduğu için bir hata veriyor. Bu arada arkadaşlar bu stake bölümünde tıkladığımızda burada küsuratlı bakiye girince eğer stake çıkmaz ise ve nokta silinirse arkadaşlar Google Chrome'un ayarlarını İngilizce olarak yapın ve o şekilde deneyin. O şekilde sorun çözülüyor. Ben de normalde sorun yapıyordu ama şu an düzeldi. Bir soruna karşılaşmadığım için o detayına girmiyorum. Muhtemelen siz de karşılaşmayacaksınız ama eğer öyle bir şey olursa bilginiz olsun. Dediğim gibi Crew3 bölümünde de Twitter'la bağlanıp Discord'la bağlanıp bu görevleri de ara ara girelim. Çünkü günlük Twitter takip görevleri de oluyor. Daha çok level, daha çok puan kazanabiliyoruz ve biz bunlarla kendimize aslında artı sağlayabiliyor olabiliyoruz. Burayı da arada takip edelim. Bunun linkini de atacağım sizlere zaten. Oradan takipte kalabilirsiniz. Bugün ise son görev olarak ikinci dalgada Wizard Land Sui olarak işlem göreceğiz. Burada da sadece bir mintleme işlemi yapacağız aslında. Çok basit bir şekilde. Açıklamaya linki bırakacağım. Bu şekilde Connect butonuna tıkladığımızda işte Sui Wallet'a tıklıyoruz. Wallet'ımızı buraya bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi Connect dediğimizde 0.29 Sui bakiyemizi gösteriyor. Buraya Mint dediğimizde Approve diyoruz. Onayını veriyoruz ve gördüğünüz gibi tebrikler. Test NFT'si geldi sizlere. Şuraya tıklayıp hatta kontrolünü sağlayalım. Gördüğünüz gibi Wizard Land NFT'si bizlere geldi. Bu işlemi de bu şekilde tamamlamış olduk. Zaten bildiğiniz gibi şuradan Mint NFT dediğimizde bunda birkaç kere girmişken yapalım. Tıkladığımızda bizim NFT'lerimiz buraya test NFT'leri geliyordu. Onun dışında arkadaşlar bugün yapacaklarımız bu kadar. Tekrar Sui Network üzerinde bilgiler geldikçe, yeni görevler geldikçe bunların videolarını çekmeye çalışacağım sizler için. Çünkü kesinlikle kaçırmamız gereken bir proje. Güzel ödüller kazanacağımızı düşünüyorum. Bildiğiniz üzere yeni çıkan airdroplar artık yatırımlı oluyor. Yatırımsız bir şekilde hem multi kasanları engellemek hem de en azından borsalar görev yaptırmak, hacim oluşturmak için yatırımlı bir şekilde istiyorlar ve yatırımlı airdroplara da çok rağbet olmuyor, katılım olmuyor. Bu süreçlerde uzun vadeli de olsa aslında yatırımsız airdroplar ya saçma çıkıyor ya beklediğimiz şekilde olmuyor. 10 referans yapıyorsunuz, ikisini sayıyor vesaire vesaire, sürekli ellem oluyor, kallem oluyor. İstediğimizi umamıyoruz aslında ve uzun vadeli oluyorlar. Bir yatırımsız airdrop'a katılıyoruz. 6 ay sonra, bir sene sonra işte çıkıyor, bir bakıyorsun yani 5 dolar kazanmışım, 10 dolar kazanmışım. Testnetlerde de uzun vadeli oluyor. Fakat yani getirileri yakalayabildiğimiz sürece ya çok güzel kazançlar sağlayabiliyoruz. Yani bir tane testnetten yılda yapacağım tüm airdroplara kazanacağınız paranın kat be katını kazanabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar testnet videolarını dikkatli bir şekilde izleyin. Aşina olmaya çalışın en azından ve görevler çok basit aslında. Yani yaptığımız şeylerine swap yapıyoruz, likidite ekliyoruz. Bildiğiniz kendi paramızı yatırmış gibi test tokenlarla görevler yapıyoruz. NFT mintliyoruz. İşte Twitter takip ediyoruz vesaire vesaire. Bu projelerin aslında bir çalışanı olmuş oluyoruz ve bunlar da bizi reklam ücretleri veremedikleri için Yani reklam yapamadıkları için o ücretleri aslında çalışanlarına, zaman harcayan kişilere dağıtıyorlar. Ve projeler sağlam oldukça da çok güzel ödüller dağıtıyorlar. Sui de Aptos gibi, Aptos'a rakip olarak görünüyor hatta. Çok sağlam geliyorlar, çok ayakları yere basarak olarak geliyorlar ve ekosistemleri muazzam derecede şekillenmiş ve kalabalık bir şekilde. O yüzden kesinlikle testnetleri kaçırmayın. Katılmaya çalışın arkadaşlar. Sui Network ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videolara yorumlarla destek olabilirsiniz. Kanalıma takipte kalın. Telegram grubunda takibi alabilirsiniz. Videolara yorumlarla destek olabilirsiniz. Kanal takipte kalabilirsiniz ve Telegram kanalında kesinlikle takipte kalmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.